İlk kim gelecek? Kim gelecek? Kim kim gelecek? Kim gelecek? Kim gelecek? İlk kim? İlk kim gelecek? İlk kim gelecek? Kim var? Kim var? Kim var? Kimse yok. Yine kimse yok. Kimse yok mu? İki buçuk dakika oldu, kimse gelmedi. Ya herkes geliyor ya kimse gelmiyor. Herkes dediğimde beş kişi. Niye gelmiyorsunuz arkadaşım? Niye? Niye gelmiyorsunuz? Niye? İlk like'ı kendimiz kendimize mi atak illa? Hoş geldin. Like atan, yoruma gel. Seviyorum seni.
Arkadan yoruma gel. Gece sen misin? Doğru söyle gece. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Kanalımın sahibi ne yapıyorsun? Gece sen miydin gece miydi? Ya gece diye birisi var. Engelledim. Yorum yazamıyor. O yüzden gece mi dedim. Sen direkt geliyorsun ya, o gelemiyor. Kızım bizim o taraklarda bezimiz yok. Bizim o taraklarda bezimiz yok kızım, bilmiyor musun ha? Sen beni tanıyamadın mı daha? Bizim o taraklarda bezimiz yok kanka. Ajda Pekkan'ı da işaretledin, aferin. Ajda Pekkan o, o kadar kişinin içinde Ajda Pekkan'ı mı işaretledin? Ne yapıyorsun? Çocuk ne yapıyor? Kimse yokken sana yazdığım son şeyi gördün değil mi? Kötü be- bilme beni. Ben kötü bir şey yapmıyorum. Yalnızlık fobim var. <laughs> Yalnızlık fobim var. Yalnız ölmekten korkuyorum sadece. Semiramis Pekkan'ı mı gördün? Sence Semiramis Pekkan mı güzel, Ajda Pekkan mı güzel? Sen Gülşen Karaböcek, Neşe Karaböcek'i biliyor musun? Sence Neşe Karaböcek mi, Gülcan Karaböcek mi? Gülden Karaböcek mi, Neşe Karaböcek mi? Onları biliyor musun? Bilirsin. Ya yaşlı zaten.
Önemli olan güzellik. Peki Nazan Şoray mı güzel sence, Türkan Şoray mı? Söyle bakalım, Türkan Şoray mı Nazan Şoray mı? Onlar da biliyorsundur artık. Ayağında gümüş halhal, ayağında gümüş. Sence ben bu kanal için ne yapmam lazım? Bana bir akıl verir misin? Kanal, kanalı iyileştirmem için ne yapmam lazım? Söyler misin? Dinliyorum seni. Bu yalnızlıktan kurtulmak, kanalı büyütmek için ne yapmam lazım? Sen ne dersen yapacağım. İkiletmeden yapacağım. Sana söz veriyorum, yapacağım. Yok öyle olmaz böyle olmaz <laughs> demeyeceğim. Ne dersen aynısını yapacağım. Tamam. E sana söz yapacağım kız. Sen bundan sonra benim yaşam koçum olur. Nereye üye olacağım? Spora mı? Tamam. Başka? Serseri olayım mı? İt olayım mı? Bu evde öyle insan gerek. Serseri falan olsam iyi der mi? Öyle serseri herkese lanlı lunlu konuşan. Hay hay. on kişiyle yazışan. İstesem bulurum. Yapayım öyle. Sence nasıl olur? Serseri olayım biraz. on kişiyle aynı anda yazışayım. Üçüne siktir çekeyim. Öbürlerine bağırayım çağırayım. Başka? Başka? Yani diyorsun ki ne sen olma diyorsun. Sen dışında her şey tamam. Sen direkt yüzünü Polat Alemdar gibi yüz ameliyatı da yapayım mı? Şu kızıma bak.
Birisi dedi ki gözün çok güzel dedi. Üç gündür ona şey oluyor. Bir kez birisi bana iltifat etti. Gözün güzel dediler. Yok dedim ayol ne güzeli. Bunlar benim iyileşmem için. Peki kanalı iyileştirmek için ne yapayım? Kanka son dediğim beni çok üzdü ha. Şaka yapmıyorum. Gerçekten üzüldüm. Haydi görüşürüz.